Ne dediniz beyefendi?
Yaşınız kaçtı sizin?
altmış beş.
altmış beş maşallah.
Önünüzü görebiliyor musunuz ya?
Görüyorum kardeşim, bana nasıl görebildiğini sor.
Şimdi bu Otobüs kaza yapsa ülkede
Nasıl?
Brokoli suyu.
Brokoli suyu kardeşim. Anlıyor musun?
Aa,
İçmeyin, zehirli zehirli.
püf, Püf noktası bu.
Siz askerliği nerede yaptınız?
Efendim ben askerlik yapmam.
altmış beş yaş üstünün
Ben Amerikan vatandaşıyım. O yüzden şeyim olmadı öyle. Hani karıştırdınız galiba.
altmış beş yaş, yaş üstünün ticari taşımacılık yapması yasak değil miydi ya?
Kardeşim burası Amerika.
S R C belgesi
A- American, welcome to America demişler.
Amerika.
Çıkar çıkar.
America.
Yok değil.
Buyurun.
Araba nereye gidiyor, otobüs?
Etkinliğe.
Ne etkinliği abi?
Bisiklet.
Alo.
Daha bekleyeceğiz de polis çağırıyor.
Ne?
Benim.
Bu diğerlerinin numarasını versene bana.
Kimin?
Diye benziyor bu adam ya.
Bu Will miydi neydi?
Buyurun.
Şey ya, moda tasarımcısı.
Sonra belli ya.
Kaptan bir soru sorabilir miyim acaba?
Efendim?
Görüşürüz.
Ha,
tamam tamam sıkıntı yok arkadaşlar ya.
Evet, şefe de söyledik yani, haberiniz olsun.
Ha tamam tamam. E, kalkayım mı ben? Ne dedi şefimiz?
Şefe dedim ama biraz bekleyecekmişsiniz.
Bekliyoruz ya, sıkıntı yok.
Kaptan Bey, Hususi araçla gidebiliyor muyuz acaba?
Beyefendi gitmeyin ya, boş verin. Biliyor musun şimdi zibidiler var orada.
Ha,
Ya ben bir havasız kaldım, bir camlarımı açsak ya.
evet,
Ya kardeşim ya açalım ya, bekle.
Bu, buradaki camda
bir hava alalım ya.
Aras kargo geldi.
Hızlı ya.
O ne be?
Aras kargo ne ya?
Hey!
Aras kargo neresi ya?
O ne demek?
Etkinliğe gidiyor, etkinliğe, havalimanına.
Havalimanı mı?
Ha. Has
Ama eski eski.
İkinci havalimanı mı?
üç üç ortadaki var ya, ortadaki.
Ne çok soru sordu bu arkadaş ya.
Ya evet ora orada bu görüşürüz hadi.
Tamam.
Hadi. Şu, şu böyle bir şey yapacağız.
Hadi
Şöyle.
Bu dönüşü mü yapıyor otobüs?
Besmele çekin lan.
Allah!
Amca, amca dur, el freni indirdin mi?
Ah!
Balata koktu ya.
Pistonlar yerinde mi?
Kaptan müzik yok mu? Bir müzik açar mısın?
Olur kardeşim, açayım sana.
Bir müzik müzik sarar ya.
çok
Ne kalabalık pa paralel evrende açabilirim ya. Yapacak
Bu trafik ne ya bu kadar?
Burada da açarsın açarsın.
Ya şöyle böyle e, aramızda görmüş geçirmiş bir dayı yok mu? Bir şey anlatsa öyle hikaye hikaye ha.
Vallahi ben de
sen anlat.
Burada
yaşındasınız siz.
Dayı
Kardeşim benim hayatım boş geçti.
dayı.
Onu sormadın ki bana.
Ha.
Ya.
Dayı doksanlarda çete savaşlarına falan rastlamadı.
Ay, bir sürü şey
Şimdi benim bir pavyon hikayem var, anlatayım.
Olur olur anlat.
Olur olur.
Anlat,
merakla. Merakla dinliyorum.
Durun beyler, konuşmayın abi. Buyurun beyefendi.
Şimdi şöyle, ben buraya ilk geldim.
He.
Uçak benim, ben şimdi Türkiye Ankara'dan geliyorum.
Evet.
Bizim Ankara'nın bulunduğum ortamı çok pistir.
Nasıl ya?
Ya şimdi ben Mamak, Mamak tarafındaydım.
Belediye yok mu orada?
Hmm.
Mamak e, bu kale var. Kaleyi bilir misiniz?
Bilmiyorum.
Ben bilirim.
Nereden bile Oklahoma'dan geliyorum ben.
Ben Adana'dayım.
İşte- Doğru.
Kardeşim ben Campton'dan geldim. Neyse evet.
Ben de New York'tan.
Ben anlatayım. Bir kale var. Onun arkası böyle bir hafif çöplük gibi bir yer. Benim yaşadığım ilk geldiğim yer orası.
Ee,
Şimdi orada böyle tüm e, fuhuş, muhuş hep orada doğardı.
it kopuk mu? Allah Allah.
Aynen. İt kopuk mopuk. Biz tabi alışmışız orada şey oranın şeylerine, e, kadınların ayıptır söylemesi.
Ha.
Buraya gelince ben bir çok şok oldum vallahi. billahi.
Niye öyle oldunuz ki beyefendi?
Vallahi e, şimdi isim neydi kaptan bu arada?
ENTEL Tony.
He, to, e, ne dememi istersiniz size?
Entel Bey.
He, Entel Bey şimdi.
Entel. Evet.
Entel.
Evet.
Şimdi Entel Bey. Şöyle bir olay oldu.
Hı hı, dinliyorum.
Ee, çok e, ne denir ona? Toplum farkı yaşadım yani.
Kültür şoku mu demek istiyorsunuz?
Heh, aynen öyle.
Ha.
Kültür şoku yaşadım.
E beyefendi burada da strips club'lar var ama.
Şimdi- He işte o Strips Club zaten ben çözemedim. Tam olarak.
<laughs> Nasıl çözemedin beyefendi?
Şimdi ben, e, ilk defa görüyorum o Strips Club ben.
Bir tane direkt var.
Ha.
Baktım direkt başında bir şeyler yapıyorlar.
Ne oldu? Mesela girdiniz ilk neler hissettiniz orada?
Dedi
Şimdi şöyle önce kapıda bir hayvan gibi bir adam bekliyor.
He.
Şimdi bir tereddütte kaldım girsem mi girmesem mi?
Hayda.
Sonra selam verdim girdim, adam dik dik bakıyor. Ama doğru.
Seni içi beni yakar.
Selam verip girilmez yani oraya da.
İyi.
Ondan sonra girdim girdim içeri yok çok değişik. Bizim Ankara pavyonlar gibi ışıl ışıl.
Ha, rengarenk.
Ama direkt mirek görünce işte bir şaşırdım. Ondan sonra geçtim oturdum oturdum. Bir tane bey geldi galiba, biz ona işte kaba türgülle bir şey diyorlar. Şimdi onu fazla şey yapmayın.
Ya orası öyle evet evet beyefendi.
Beyefendi işte bana pazarlık yapıyor. Cebimde üç kuruş yok ama onu atlamayayım bak.
Nasıl ya?
Nasıl?
Beyefendi benimle pazarlık yapıyor.
E para yok, cepte.
Yok şu kadar para, yok bu kadar para. İşte biz
Her şey para değil.
Kaza yaptı.
anlamıyorduk zaten, öyle para mara ödemezdik biz. Ondan sonra girdim baktım para mara diyor işte neyse.
Kaptan.
Efendim.
Çişim geldi.
Aha.
Ya ya.
Doy. Dolphin yapma.
Duramayız o.
Yanarım.
Az kaldı sık sık yani.
Şişe var mı? Şişe, şişe verin, şişe, şişe.
Aman aman diyeyim bak çok derin.
Şişe
Arabaya
Sıkı tutun sıkı tutun.
Şişe verin, şişe, şişe.
Yavaş,
Oni moni Tokyo dur.
Kaptan kaptan kurtarma.
Kaptan şu köprüde işeyim.
Ama
Kırdı kırdı.
Devletin malı gitti ama bir şey olmaz.
Kaptan şu köprüde işeseydim.
Bizim vergiler nereye gidiyor belli oldu.
Al, al,
Beyefendi niye öyle diyorsunuz ya şimdi?
E benim poşeti var mı
Ya?
Beyefendi ne sürüşümü beğenmiyor musunuz ya?
Ben burada işemem.
Ben beğeniyorum da hani biraz fazla mı İyi sürüyorsunuz.
Ya gayet güzel sürüyor bence ya.
Ya çok-
Çoluk çocuğu getirmişsiniz ya.
Ya bırakın ya beyefendi.
Sensin lan çocuk.
Oğlum yapma.
kırk beş yaşındayım oğlum.
Arkadaşlar e, ama e, beyefendi o da on beş yaşında bir çocuk.
Ya.
Niye öyle konuşuyorsunuz ki?
Senden çok payım var benim.
Irkçılık yapmayalım ya boş verin arkadaşlar.
Aynen.
Aynen öyle. Irkçılığa her zaman karşıyım.
mı?
Ya adam bana burada çikolata diyor yani kusura bakmayın da ağzımı açmayın.
Kim diyor?
Çikolata gibi.
Allah Allah.
Hangi-
Çikolata ne ya?
Hangi terbiyesiz diyor ya onu?
Kim diyor? Kim diyor ya?
Neyse, tamam.
Valla öyle diyorsa siz de çikolatayı bir gösterin.
Ya ben de diyorum sus lan Valina diyorum en iyisi ya.
Entel Bey.
My God burada bisikletlere bak. Kaptan hiç
Beyler, binmeyelim bisikletlere, ben bir konuşma yapacağım, tamam mı?
Tabii tabii tabii.
Tabii tabii.
İnmeyelim inmeyelim.
Ya binmeyelim dedim, binmeyelim.
Pijamayla mı
Ha ben inmeyelim anladım.
Ben de.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Aynen şöyle bir toplanalım arkadaşlar.
Şöyle, birleşelim.
Şöyle, Bisikletlerin önüne bir be. Ha. İyi olur.
Yıkmayın bisiklet.
Güzel güzel.
Ya şu don nerede satılıyor acaba?
Kardeşim Elsi Vakaka ya.
Entel Bey. Entel Bey miydi?
Vakaka. Vakaka giyim.
Ha, Vakaka.
Tabii tabii.
Binelim.
Şöyle bir gelsinler. Şöyle hazır bekleyelim arkadaşlar.
Ne ya?
Şöyle bisikletlerin önlerine geçelim şu beyefendi gibi bakın.
Şu mavi çok güzel.
Şöyle.
Mavi ben alayım.
Sakın pedala basmayın tamam mı? Bakın arkadaşlar. Pedala basmayın lütfen.
Aynen, binmeyelim şimdi nacizane yani.
Nereye kadar acaba?
Black Market ne demek ya?
Ne diyor ya? Kim diyor onu?
Ne ya?
Sarı sayfaya baktım da Black Market diyor.
Allah Allah. Boş verin beyefendi ya.
Ne ya?
O ne demek ben bilmiyorum ki.
Ya BİM'in çakması var ya, BİM.
He o mu?
Onu satıyorlar orada, biliyor musun?
Tamam.
Geçelim arkadaşlar başlarına.
Gerekli meblağ verilecek.
Tamamdır aynen. Güzel bisikletler yetecek galiba.
Nereye kadar?
Evet evet.
E, mot- motelde bitecek yarış.
Tabii, tabii.
Arka- anlatacağım.
Otel mi?
Motel evet. Arkadaş para ödüllü yani, bakın boru değil ha, biliyor musunuz? Boru değil.
Merhabalar öncelikle.
Merhabalar, buyurun.
Geldiniz.
Ne için geldiniz?
Yarışa nasıl katılıyoruz acaba?
Efendim şöyle sıraya geçelim. E, hayalinizdeki bisikleti bulun. Ondan sonra bindireceğim ben size. Anlatacağım olayı. tamam.
Kaç K M ödüyoruz?
Efendim?
Bindireceğim ben.
Ücretsiz.
Kaç K M?
Ücretsiz.
Çok teşekkürler, iyi günler.
Ne demek ne demek?
Bindireceğim ben sizi ne demek ya beyefendi?
Beyefendi ne diyorsunuz ya?
Bindireceğim beyefendi.
Hayalimdeki
Seç kardeşim hayalindeki bisikleti. Bekleyin.
Arkadaşlar bisikletler
Ee, Tony Bey.
Evet, e, Fuat Şefim herkes hazır şu an. Ben bir konuşma yapacağım evet.
Ee, şimdi- Evet, biz güvenliği sağlamak adına e, burada eskortluk yapacağız.
Tamam. Ya, Çünkü e, doktor arkadaşlar şu an çok uzun bir yarış olacak.
Haberiniz olsun.
Hani bayılan ayılan olabilir. Orada bir dikkatli olalım yolda molda. Çünkü hani hava da sıcak biliyorsunuz.
Tabii tabii merak etme.
Sıkıntı yani.
Ee, Tony Bey.
Evet. Buyurun.
Bu zaten air birimlerimiz de yukarıdan e, her türlü şey yapacaktır.
Tamamdır.
Desteği sağlayacaktır. Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman zaten biz doktorlara telsizden söyleyeceğiz.
Tamamdır şefim. Tamam o arkadaşlar hazır mısınız?
Tamam, siz şu an mı başlıyorsunuz?
Aynen şu an biz hazırız. Doktor arkadaşlar da hazırsa.
O zaman- E, Mahsen bir aracımı getirin hemen.
Tamam hemen getireyim.
Tamam.
Biz bir hazır olun.
Ben başlatayım mı şu an? Ee, polis ekipleri hazır mı?
E, şimdi hazırlanıyor. Bir yirmi saniyemiz var.
Ya şöyle Fuat şefim bir e, şöyle devlet adına bir poz verebilir miyiz ya? Bir dakika.
Şunları şöyle, heh.
Tabii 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 tabii. Şöyle doktorlarımız da çekelim.
Aynen.
Doktorların hakkı ödenmez.
Devlet çalışanlarımız.
Buyurun buyurun.
üç, iki, bir. Güzel. Şöyle.
Şöyle alın.
Evet. En güzel endamınızı sergileyin Fuat Bey. Güzel.
Ha, şöyle göster.
evet.
Ha.
Evet. Tamam. Şöyle de alalım. Güzel. Tamamdır.
Bir de şöyle al bakalım.
Ah şöyle evet.
Şöyle de bir al bakalım.
Dur. İnsanların yan açısı daha karizmatik çıkar Fuat Bey.
Tabii tabii şöyle, şöyle profilden al da kırışıklıklar çıkmasın.
Heh. Ben atacağım bunu akşama.
Hadi bakalım.
Karamelliyse. Heh tamamdır. Güzel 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 çıktı gayet.
Tamam hadi bakalım.
Tamam, siz hazır mısınız arkadaşlar?
Tabii tabii tabii.
Hadi başlatıyorum, ben de gideyim bir konuşma yapayım.
Tamam haydi bakalım.
Çok memnun oldum.
Arkadaşlar yavaştan bisikletlere binelim.
Tamamdır.
Binelim binelim. Binelim bisikletlere.
Aman.
Herkes duyuyor mu beni?
Evet evet.
Evet. Pedallara basmayın, pedallara basmayın, basmayın.
Evet.
Arkadaşlar e, bisiklet yarışımız buradan başlayıp motel çevresinde bitecektir.
Şey
Motele ilk giriş yapan kazanacaktır.
Ne kadar?
Dön gel, dön gel, hızlı dön gel,
Yazıldı kardeşim e, telefonunda. Yazıyor hepsi. Biraz e, hadi.
Başla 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 başla.
E, <laughs> ben de araba alayım. Yusuf'un arabasını alayım ya.
Yani.
Beni de alın, beni de alın. Go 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 go. Go motherfucker.
E, ne yönden gidelim?
Şeye gidelim. Ee, otobana çıkalım.
Otobana otobana.
İnşaat yine.
Bisikletlileri bulalım hemen.
Bak ekrandan bak, orada şey var, harita var, oradan gözüküyor.
evet, Evet.
G P S.
Aynen, güzel bir şey bulduk.
İsim neydi beyefendi?
Entel Tony, doktor bey.
Entel Tony ya. Meslek neydi acaba?
Ee, Karamel Ajansı diyelim ya. Siz doktorsunuz yani, söylemeye gerek yok.
Ajans. evet evet Doğrusu. Evet.
İnşallah bayılan ayılan olmaz diyelim.
İnşallah inşallah. Herhangi bir durum olmaz inşallah.
Çok zorlu bir yarış. Yani Kısa değil.
evet. İstersen biz şey yapalım. Ee, bir öne geçelim, bir benzin dolduralım.
Aynen, aynen, Bu beyefendi biraz sıkıntı. <laughs> Hadi beyefendi. Aa. <laughs> Oo güzel.
Ne diyorsun sen şimdi bu ormanlık bölgesi, Ormanlık bölgesi hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, şefim halkımız çok seviyor ya.
Bu bazı çeteler falan ve
Ee, ormanlık bölgesi evet.
Ha, profesörüm isterseniz biraz hız yapalım. Biz ileride benzinlikten benzin alırken buradakiler zaten yetişmiş olur bize.
Tamam.
Benzinimizi al, şimdi yolda kalmayalım. Soldan gittik.
Oo adamın oldu.
Aa.
Neyse bir doktor onu.
Arkadaki Dodge e, yaralı var sanırım.
Bir tane ambulans gelse daha iyi olur. Bir tanesi. Dinlemedeyim.
Anlaşıldı. Neredeydi bu benzinlik ya?
Neyse benzinimiz yeter ya. Sıkıntı yok. Bizim otele gidelim de.
Şöyle yavaştan gidelim buradan. Hmm. Arkadaşlar gayet hızlı sanırım.
Bayağı uçuyorlar bunlar, nasıl yapabiliyorlar?
Yani
Bu adamlarda bacak kası var.
Evet. İyi spor yapan tiplere benziyorlar.
Tabii. Aa, şey çimleri kullandı. Neyse güzel güzel bir nüans olabilir.
Böyle bir şey kullansalar yani hep sürüş haldeler, bir kalp krizi geçirirler.
Öndekiler, öndekiler bayağı iyi.
Yani büyük bir meblağdan bahsediyoruz arkadaşlar. on bin dolar yani. Orada
on bin.
Ay, ay,
şehirde. Evet evet.
Maşallah.
Beyefendi sizin adınız neydi?
ENTEL Tony ben. Siz?
Ente...
Fazla yaklaşma istersen bisiklet şey yapmasınlar.
Yani uçurmayalım şimdi tampondan.
Dökülmesinler.
Ee, Kuzey Latifoğlu bende.
Aa, memnun oldum. Ee, Ben haber sektörüyle uğraşıyorum efendim.
Ben de memnun oldum.
Bunu böyle düzenledim işte. Devlet bana verdi.
Vay, güzel.
Düzenlemek için.
Siz herhalde bir organizasyon işleriyle falan uğraşıyorsunuz.
Yani ha, evet evet o tür işlerle uğraşıyorum.
Ha, Tony Bey iyi para var mı bu işte?
Yani biraz risk alıyorsunuz, reklamcılığa para vereyim derken reklamınız tutmuyor vesaire, batma durumu olabiliyor.
Hmm, hayırlısı diyelim.
Tamamdır. Şöyle ben bir gideyim.
Şöyle çek.
Sağ olun.
Bakalım şöyle bizde.
Girmiştim.
Yarısı girdi ama.
Ayaklarım tutmuyor.
Erdal Bey şu kamera.
Cebimde kek vardı, onu yiyeceğim.
Tamam.
Oha!
Kullanayım mı?
Evet evet bekleyin.
Ayağım ayağım.
Arkadaşlar güzel,
Ayağım
Kim kazandı?
Güzel, başarılıydı.
Ben ben.
Ben üç oldum.
Ben kazandım.
Şu beyazı kazandı.
Bu üçüncü.
Ben dördüncü oldum.
Tamam.
Bu üçüncü.
Arkadaşı alabilir miyiz kazananı?
Dört benim
Evet.
Beyefendi siz kaçıncı oldunuz?
Memurum bey ben ikinciyim ben.
Aynen.
Arkadaşlar ben üçüncüyüm.
Beyefendi.
Ben sonuncu oldu galiba, daha yeni geldi.
El kaldırın bir bakın. El kaldırın.
Şefli beyefendi.
Geliyorum ben kimle?
Geliyorum.
Ben gidiyorum.
Şefim şu anlık bir şey yok.
Siyahlı sen dördüncü müsün?
Ben üçüncüyüm.
Ben birinci.
Dostum benim üçüncü.
Ben üçüncüyüm kanka.
Benim üçüncü.
Memur bey.
Tamam, evet,
Ben bir.
Beyaz arkadaş birinci. Ben ikinci.
Bir, iki,
Sarı arkadaş da üçüncü.
Evet siyah
Tamam güzel güzel.
Ben
Arkadaşlara bir su ikram edelim ya.
Vallahi canım çıktı Allah için.
Ben nefes nefese mi kaldınız ya?
Yoruldum abi.
Dostum ölüyordum.
Neyse Erdal Bey şunları, bu şu anları ölümsüzleştirelim ya. Çekelim, çekelim.
Birinci nereye geçiyor?
Bakabilir misiniz? Anneme selam olsun.
Ee, bir da, birazdan röportaj yapacağız. Bir soluklanın, Kendinize gelin arkadaşlar.
Tamam, tamam.
Arkadaşlar siz şuraya geçerseniz seviniriz.
Lan neden darlıyorsun arkadan pezevenk?
Oğlum sen beni darlıyorsun lan önümden.
Yapmayın beyefendi, kavga etmeyin.
Niye çekilmiyorsun lan önümden?
Sarktım senin yüzünden.
Vallahi senin Allah
Aman aman biraz derinden nefes alın.
Zordu zordu. Birinciler belli oldu. Bir röportaj yapacağız.
Kim kazandı acaba?
Ben kazandım. Kim kazanacak?
Vay be.
Erdal Bey bugün çok şıksınız.
O sizin şıklığınız.
Nasıl yani? Nasıl yani?
Nasıl?
Oraya gidecek kanki.
Motele geliyor.
Evet tamam doğru.
Şefi şey Tony Bey çekelim mi bisikletleri?
Efendim? Bisikletlere evet çekebilirsiniz ya. Bizim, bizim işimiz bitti.
Tony Bey arkadaşlar siz de tamam mı? Kolay gelsin.
Tamamdır. Efendi kimdi birinci olan? Erdal Bey.
Ben.
Ortadaki ortadaki dost.
Ha. Beyefendi birinci oldunuz yani bir duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz? Nasıl bir zorlu maratondu?
Şu an-
Hani boru değildi, az değildi. Gayet zorlu bir süreçti.
Öncelikle evet.
Evet, dinliyoruz.
Etkinliği yapan devlet büyüklerimize teşekkür ederim.
Evet,
Ee, koruma da güzeldi. Polis es- eskortu eşliğinde gittik.
tabii.
Çok rahat bir yarıştı. İlk defa fakirliğim yüzünden kazandım. kırk beş yaşındayım ve arabam olmadığı için bisiklet sürdüm.
Evet. Aa, zor. Evet, şu an bir duygusal anlar yaşıyorsun sanki beyefendi. Ee, Güzel, gayet kaliteli.
Evet. kırk yıldır bisiklet sürüyorum.
Kaç yıldır dediniz acaba?
kırk kırk beş yaşındayım.
kırk yıldır evet arkadaşımız bisiklet sürüyormuş. Erdal Bey siz inanabiliyor musunuz? Ben inanamıyorum açıkçası.
İnanamıyorum.
Motor alacak param yoktu, araba alacak param yoktu.
İnanamıyoruz evet.
Bisikletle sürüyorduk.
Peki beyefendi bu e, az bir fiyat değil yani, yani yüksek bir meblağda bir fiyat kazandınız.
Bisikletle ulaşım yapıyorduk.
on bine yakın yani. Siz ne düşünüyorsunuz bu e, fiyat, parayı aldıktan sonra? Ne yapacaksınız?
beş bin ile yetim çocukları besleyeceğim.
Evet.
beş bin ile de kendime ufak çaplı bir motosiklet almayı planlıyorum.
Bravo, bravo, bravo.
Vay be, vay be. Sağ olun beyefendi. Çok teşekkür ederiz.
Bravo.
Evet, ikincimizi hemen alalım sahneye.
Teşekkür ederim.
Evet ben Will, Will, Will Drake.
Sen mi kazandın?
Evet, Beyefendi bir duygu düşünceleri alabilir miyiz? Zor bir maratondu açıkçası yani güzeldi.
Evet.
Bu kadar rakibi elediniz, ikinci oldunuz. Yani neler düşünüyorsunuz?
Evet, Çok acık, çok acıklıydı ilk önce.
Evet.
Bu birinci, ikinci, üçüncü kimler ya?
Burada konuşuyoruz.
Buradan, Babaanneme selam
Ee, onları bir doping testi yapmak istiyoruz da.
Tamam bir röportaj yapıyoruz.
Beyefendi bir röportaj yapacaktık ya.
Tamam, tamam.
Neyse, tamam neyse. Evet, anlatın siz.
Hayatta hiç bu kadar gururlanmamıştım.
Babaannem.
Babaannenizi mi kaybettiniz? Babaanneniz için mi katıldınız bu yarışa?
Hayır, hayır, evet dedim, hayır, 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 öyle demeyin.
Tamam. tamam.
Babaanneme selam olsun buradan.
Evet Erdal Bey siz de şahit olursunuz. Şu an duygusal anların doruk e, noktasına yaklaşmış bulunmaktayız.
Benim babaannemin.
Şöyle söyleyeyim size saygılı, saygıdeğer ENTEL Tony Bey.
Dişleri yok.
Ya ben bile duygulandım.
Evet, evet.
Ben bile şu an kameranın arkasında ağlayacağım yani.
Tamam, yapmayın, yapmayın. Gerek yok, gerek yok.
Babaannemin diş, dişleri yoktu.
Ee, bu beş bin lirayla yani beş bin dolarla babaannenizin dişlerini mi yaptırmayı düşünüyorsunuz?
Evet evet babaannemin dişlerini yaptım. Lanet olsun.
Gayet güzel. Ee, bir kez daha ENTEL Tony farkıyla haksızın ve hak, mazlumun yanında olduk. Yani bunu yaptık, başardık.
Ee, söylemek istediğiniz bir şeyler var mı beyefendi?
Ağlayacağım ya.
Söyleyin. Son sözlerinizi vurgulayın.
Evet, son sözlerimiz buradan tüm arkadaşlarıma selam olsun.
Evet.
<laughs> Babaanneme de.
Aleyküm. Evet.
Helal olsun, helal olsun.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Üçüncüyü alabilir miyiz?
Evet, benim kendisi.
Beyefendi bize o duygu düşüncelerinizi, o yaşadığınız zorlu süreci anlatır mısınız? Yani Buyurun, dinliyoruz.
İlk önce bu başarım için Azerbaycan'a teşekkürler ederim.
Evet.
<laughs> Daha yeni araba kültürüne geçtik.
Evet. Evet.
O yüzden bisiklette fazla antrenman zamanım oldu.
Yani performansınız açıkçası bayağı bir cezbedici. Acaba sporcu muydunuz? Bisiklet yarışlarına daha önce katılmış mıydınız? Bu kazandığınız meblağ neler yapmayı düşünüyorsunuz beyefendi?
Hayır.
Erdal Bey.
Polislik, okudum ben.
Erdal Bey gelir misin şöyle?
Geliyorum. Şu, e, çok net çekiyorum.
Evet, dinliyoruz size.
Helal olsun, helal olsun.
Polislik okudum.
Evet.
Buraya stajyer polislik için geldim. Eğitimliğimi gördüm.
Evet.
Kazandım. Sonunda bir kaza getirdim. Çok üzücüydü.
Sağlık olsun. Gerçekten yani hak edenlerin kazandığı bir yarışma oldu.
E, benim-
Herkesin ihtiyaç sahibi oldu.
Beyefendi, bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika.
Bu hayatınızı değiştirecek arkadaşlar bu kazandığınız şeyler.
Abi
Çok teşekkür ederiz
Sağ olun, sağ olun,
Bir şey söyle, bir dakika.
röportajın için.
bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim?
Karamel News Ajansı sunar.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir saniye bakar mısın?
Buyurun. Evet.
Ben de sonuncu oldum acaba. Bana da bir ödül yok mu?
Evet, sonuncunun da duygularını düşün.
Efendim.
Evet,
E, alalım beyefendi. Gelin, sonuncunun nasıl bir duygusu varmış.
Tabii tabii.
Anladım.
Şöyle elimi kaldırıyorum.
Arkadaşlar e, bir saniye.
Şöyle elimi kaldırdım.
Devlet basın mensubu burada. Lütfen herkes sessiz olsun.
Biraz biz geri çekilebilir miyiz? Lost James.
Bir müsaade eder misin?
Beyefendi e, başlıyoruz.
Herkes masaya.
Evet, buyurun.
Erdal Bey kayıt alalım.
Ee, kayıt mı alayım?
Buyurun.
Bir dakika hemen açıyorum bir dakika.
Tabii.
Kameramı kurmam lazım.
Tamamdır.
Bravo.
Evet beyefendi, dinliyoruz. Sonuncu olduğunuz duygu ve düşüncelerinizi anlatır mısınız bize? Yani nasıl bir süreç geçirdiniz?
Ee,
Nasıl, neler hissettiniz bu süreçte?
Bir açık.
Tabii ben size açıklayayım.
Ya ilk kez mi katılmıştınız? Nasıl oldu? Bunları
Hangi-
Ee, ben hayatımda ilk defa bisiklet nedir burada öğrendim.
bize anlatır mısınız?
Bu yarışta öğrendim.
Evet,
Aha, pedallar falan çevirmeyi zaten arkadaşlar buraya yoru yolladığında ben pedal çevirmeyi öğrendim.
Helal olsun.
Hı hı.
Ben bunun için çok uğraştım. Hani aslında bayağı da hızlı öğrendiğimi düşünüyorum.
Yani ilk ilk tecrübenizi Karamel News'in yaptığı bu etkinlikle mi tattınız bu bisiklet duygusunu?
Ben ilk tecrübeyi bırakın, ilk bisikletin ne olduğunu diyorum hani size beyefendi.
Ha.
Burada öğrendim. Yani iki teker varmış falan, çok garibime gitti.
Gerçek.
Bu da bir başarı.
Ama çok güzel bir şeymiş.
Adam sonuncu olmuş ama öğrenmiş, helal olsun.
Güzel.
Yani sonuncu olmak için çok uğraştım aslında.
E-
Bayağı da e, etkili oldu herhalde.
Güzel, başarılı.
En son-
Peki bu etkinlikten sonra yani hayatınızda bir değişiklik oldu mu beyefendi?
Peki-
Tabii tabii, bundan sonra her yere bisikletle gitmeyi düşünüyorum.
Nasıl bir değişiklik oldu? Evet.
Hani e, bisiklet işine gireceğim. Ben normalde araba alım satım yapıyordum ama artık bisiklet alım satım yapacağım. Bundan sonra de, e, bisiklet takmayı düşünüyorum.
O zaman bir hayatınızda ufak bir değişiklik yaptığımızı e, siz de kabul ediyorsunuz.
tabii, E, tabii.
Tabii.
Tabii tabii, çok güzel bir şey oldu. Herkese buradan teşekkür ediyorum.
Evet,
Özellikle devlet yetkililerine.
Sağ olun. Buyurun.
Evet, e, valilik tarafından verilen süre e, bu kadardı.
Buyurun Fuat Bey. Tamamdır.
Hani sizin izniniz.
Evet evet.
E, bir de e, ilk hani birinci, ikinci, üçüncü olan arkadaşlar e, şöyle bir gelirseniz hani sizin bir ha, devlet
Gelelim.
Sonuncuya ödül var mı?
Ee, doping testi için hastaneye
Tamamdır. Erdal Bey kestik.
Tabii tabii doping yapılır ya.
Sağ olun arkadaşlar.
Kestik mi?
Güzel röportaj, güzel
Katıldığınız Evet evet.
Bir şey söyleyebilir
miyim? Heh. Seyfi, Mahmut, ne oldu?
Bizim Oğuz.
Tamam tamam, herhangi bir şey yok.
Ben bir istirahat edeyim bakayım.
Ben yok ya.
Nerede?
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoya like atmayı unutmayın.